Liberal Demokrat Parti Eski Genel Başkanı Cem Toker karşımızda. Cem Bey merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Çok ağır bir tabloda konuşuyoruz doğal olarak. Yani işte 31.643 vefat edenlerin sayısı ve saatler ilerledikçe de artıyor. Şimdi enkaz kaldırma çalışmaları da başladı. Hep bir koordinasyonsuzluktan konuşuyoruz. Siz de eminim çok yakın takip ediyorsunuz bütün olanları. Sizin gördüğünüz manzarada ne var?
Benim gördüğüm manzarada benim açımdan öfke var. Acıma duygusundan, üzüntüden çok öfke var. Perşembenin gelişi çarşambadan belliydi. Yani bunu ilk iktidara geldiklerinde hızlandırılmış tren Pamukova'da da gördük. Samsun'da TOKİ'nin yaptığı binalarda selde ölenleri, dere yataklarında ölenleri de gördük. Bozkurt'ta da gördük, Soma'da da gördük, Amasra'da da gördük, Elazığ depreminde de gördük, Çorlu tren kazasında da gördük, orman yangınlarında daha geçen sene gördük. Yani böyle olmaması beni şaşırtırdı. Bu derece liyakatsizlik, plansızlık, kadercilik, efendim kader ve fıtratçılık, yani plansızlık dediğiniz gibi, organizasyonsuzluk. Elbette dünya
Cem Bey, şimdi bugün tabii büyük, o konuda bir problem yok da bakıyoruz şimdi beklenen de bir şey.
çapında bir afet, kabul ediyorum.
Yani 7,5 büyüklüğünde bir depremle ilgili tatbikat yapıyor 2019'da AFAD ve merkez üssü Pazarcık. Biliniyor yani. Böyle bir şey olacak. Bugün değilse yarın, yarın değilse öteki gün.
Evet.
Orada tatbikata bakınca tıkır tıkır işliyor. Hayat gerçeğe dönüşünce hiçbir şeyin kağıt üstünde olduğu gibi devam etmediğini görüyoruz. O zaman da herhalde sizin söylediğiniz liyakatsizliğe geliyor mesele.
Kesinlikle yani o AFAD'da afetlerden sorumlu genel müdürün şeyine bakın, özgeçmişine. Ya annenize benim ameliyat yapmama izin verir misiniz? Veya hastalandığı zaman marangoz mu çağırıyoruz bir yakınımız hasta oldu? Liyakat denilen şey budur. İşin uzmanları vardır. Ne bileyim ben bu adamın bunu kim göreve getirdi herhalde? Tek adam rejiminde Cumhurbaşkanı getirdi.
Her atamanın altında Cumhurbaşkanı imzası var tabii.
Ya bu adamın bir efendim kaynak yönetimi, bir stratejik planlama, ne bileyim bir personel yönetimi, bir olağanüstü kriz merkezi yönetimi, kriz yönetimi tecrübesi var mıdır, yok mudur, neyin nesidir? Özgeçmişine baktığımız zaman Yok, tabii yok.
Özgeçmişinde yok.
Yani tabii ben size bir şey söyleyeyim. Biraz da toplumdaki bu kervan yolda düzülür kültürü, kadercilik, Allah büyük, ama yani dinde bile ben uzmanı değilim ama deveni önce sağlam kazığa bağla, ondan sonra emanet et, değil mi?
Tabii. Ya Nihat Hatipoğlu iktidara en yakın televizyonlarda program yapıyor.
Öyle bir kültür var.
Çok iktidarla muhabbette çok iyi bilinen bir isim. Kader deyip geçemeyiz, bilim diye bir şey var diye bu meseleyle ilgili açıklama yaptı.
Ha, günaydın.
Az önce gördünüz mü bilmiyorum, bu Afet ve Acil Durum Yönetimi, yani AFAD Bilgi Sistemleri ve Haberleşme Daire Başkanı ok atarken göstermiştim.
Günaydın. Aynen. Aynen.
Arkadaşlar bir siz de görmüşsünüzdür zaten. Osmanlı askeri kıyafeti giyen bir bilişimci.
Evet.
Yani
Evet. Palyaçoluk.
ya <laughs> olacak şey değil. Gerçekten ben inanamıyorum. Daire başkanlığı yapıyor orada ve bilişimin AFAD'daki önemini biz burada anlıyoruz. İşte o eksiklikleri Oğuzhan Uğur karşılıyor. Bu sefer Oğuzhan Uğur bizim emeklerimiz üzerine çöktü diye adam boğmadıkları kaldı yani. Bugün gitti adliyede ifade verdi. Yaptığı işte ne bileyim paylaşımla halkta paniğe neden oldu falan diye. Şimdi bu adamlar <laughs> bu görüntülerle insanın kafası karışıyor gerçekten. Öfke doğru tabir herhalde sizin söylediğiniz.
Benim kafam karışmıyor, gayet net. Yani dediğim gibi böyle olmasa şaşardım. Siz güreşçiyi Kamu Bankası'nın yönetim kuruluna atıyorsanız, diploması bile şaibeli bir güreşçi, diğer atamalardan da örnekler.
Şaibe değil, sahte olduğu açık yani. Mahkeme kararıyla net. Bir de yani.
Yani evet. Doğru yani açıkçası şeyinde yok. Diğer olaylardan da örnekler veriyorum. Her sene ormanlarımız yanmaz mı bizim? Adam çıktı dedi ki uçağımız yok dedi mi demedi mi? Dedi. Tarım Bakanı dedi.
Evet.
Şimdi de işte planınız yok, organizasyonunuz yok. Hani meşhur hikaye vardır. Adam cehenneme gitmiş. Çeşitli ülkelerin cehennemleri var. Hangisine gideyim diye sormuş orada. Hangisi evlat? Türk cehennemine git demişler. O niye demiş? İşte yakıt vardır, kibrit yoktur. Kibrit vardır, yakıt yoktur. Her ikisi de vardır, çalışan adam yoktur falan. Yani manzara bu. Onun için bizim önce kültürümüzün değişmesi lazım. Üstelik bir de şeyden de, buna değinmeden geçemeyiz bu programda. İmar afları hocam, imar afları.
Tabii. Aynen.
Ölüm fermanını millet o kafaya oy vererek zaten kendisi imzalamış. Seçen neyse seçilen de odur. Ben yıllardır bunu söylerim. Bakın, Türk toplumuyla hiç alınmasınlar, seçenle seçilen arasında bir ahlaksızlık anlaşması vardır Yavuz Bey. Sen benim ruhsatsız, imarsız, izinsiz kaçak binamı görmezden gel. Ben de senin yaptıklarını, Indira Gandhi'lediklerini görmezden geleyim, oyumu vereyim. Bunun bir faturası vardır. Bundan önce de vardı. Bundan sonra bugün de var. Yarın yine olacak.
Şimdi
Hukuksuzluk, birazcık hukuk devleti olsaydık bu şeyi bu çapta yaşamazdık. Yine tabii ki hasar olurdu, afet şeyler olurdu, zayiat olurdu, ölü sayısı olurdu ama bu çapta olmazdı diye düşünüyorum.
ya bilinen bir hadiseyle ilgili en azından önlem alınır diyoruz. Şimdi İstanbul için zaten çokça önümüzdeki dönemde konuşuruz diye çok İstanbul'u katmıyorum ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu konuyla ilgili mitinglerde yaptığı açıklamalar var. Ve deprem bölgesinde Malatya'da işte şu kadar insan yararlandı imar affından diye. Kahramanmaraş'ta şu kadar, Gaziantep'te şu kadar. Var mı arkadaşlar sesi hazırsa Cumhurbaşkanı'nın o sesini bir beraber dinleyelim Cem Bey'le.
İmar barışıyla Malatya'da 88.507 vatandaşımızın sıkıntısını çözdük. İmar barışıyla toplam 144.556 Maraşlı vatandaşımızın sorununu çözdük. İmar barışıyla toplam 205.000 Hataylı vatandaşımızın sorununu çözdük.
Buralar deprem, işte bu depremde tamamen büyük kayıplar veren iller.
Seçmen de bunu alkışladı mı? Alkışladı.
Evet.
Gitti sandıkta da oyunu verdi mi? Oyunu verdi. Öfkem o yüzden. Bunu bir Avrupa ülkesinde yapabilir misiniz? Birazcık demokratik bir ülkede, bir hukuk devletinde bunu yapamazsınız ama demek ki seçmen bu tür vaatlere oy veriyorsa işte sorun kökünden çözüldü o gecede maalesef.